Bugün yine Erangel'dayız. Ee, Erangel'da rastgele ekiplerle beraberiz. Size de bu winimizi ve rank kasarken ki winimizi aktarmak istedim. İyi seyirler. Kanala abone olmayı unutmayın.
Yasnaya'ya atlayalım o zaman. Orayı lootlanalım. School'a doğru, baskına doğru gideriz yani.
Olur abi.
Ne diyorsun?
Olur abi. Bana uyar abi. Sen de her yer bana uyar.
Tamam.
Abi Yasna'ya kaç kişi geliyor inanmayacaksın.
Kaç kişi?
İki. Üç. Dur abi dağıldılar. Uçaktan çok pis atladık ama dağıldılar. Niye dağıldı bunlar?
Ben direkt çatıya ineceğim.
Kimse ben kimseyi göremiyorum abi. Burada kimse yok abi. A K'nin abi.
Ha, bir Scar bulduk.
Bizim sağ olsun.
Aha. Bizim adamla çatışan mı var?
Adamlar var. Bot abi.
Ha, iyi o zaman.
Gel gel. Gel.
Şaka gibi bir silahım oldu şu an. Ee, şöyle bir M yirmi dördümüz oldu. Güzel.
Abi.
Gördüm birini.
Abi.
Tamam.
Bir tane de ayak var abi. Sen en uzaklardaki dördü al abi. Gel. Sağa sola dönüyor. Buraya çıkayım mı? Buraya kadar abi gelene kadar. Buraya çıkayım. Aa, arkamızdan biri çıktı. Vay bu kötü. M dört yüz on altıyı bıraktı ya.
Tokiler sakin gözüküyor şu an.
<clears throat> Ben de baktım da kimse yok gibi de belli olmuyor.
Yaklaşalım biraz bakalım. Tokiler gerçi şey dışındaki, alan dışında. Aha. Skull'a araba geldi. Kafa attı Skull'a.
Dürbünü olan var mı abi hiç?
üç x var. üç x vereyim mi?
M
Şurası değil mi?
Enemies ahead!
yirmi dörde takmak istiyorum.
Aynen o araba. O araba yeni kafa attı. üç x vereyim gel.
Tamam.
Ah.
Kaç numarası var? Ha. Benim yirmi dört takım abi. Dürbün yok.
Ya takılmıyor da şimdi idaretenlik kullanacaksın.
Burada beş elli altı var.
Gelin şuradan Rozhok tepesinden Skull'la çatışalım bari.
Bence
Abi yürüyerek gitmek ya.
aynen çok açık hedef.
Dur dur beş elli altı şu. Ha şunları alayım abi.
Yeşilli beni niye bıraktın?
Abi sıkıyorlar bize.
Yo yo bitirdim onu. Bitirdim bitirdim.
Sağdan sıktı abi.
Tamam bitirdim.
O alan gelene kadar abi ben bir şey.
Biz yine yeni alanın içinde miyiz? Aynen. Aha adamlar şurada. Şurada.
Drop tarafındalar abi.
Marked a location.
Bayıldı.
Nice.
Kaç kişi abi?
İki kişi gördüğüm kadarıyla da benim dört x'ten gözükmüyorlar. Ha gördüm.
Ben de çıkıyorum abi şimdi o tarafa. Drop var arkamızda bu arada.
Tamam. Yedi bir tane daha.
Adam.
Marked a location.
Teker patladı mı acaba? Çok merak ettim. Benim görüş açımdan kapandılar. Şeye gittiler. Şuradaki evlerdeler.
Marked a location.
Aha burada bana sıktılar. Biri şurada. Ee, bir kişi şurada var. Şurada.
Marked a location.
Evet.
Orayı göremiyorum abi. Ben renderlamıyorum.
Bunda daha kapsamlı bir dürbün var bu adamda.
altı x var.
altı ya da sekiz var arkadaşlar.
Olabilir.
Su şehrine atlayalım abi, bir dürbün bakalım ya. Burada böyle durmanın bir anlamı yok ki. Arkamızda drop var zaten. Çok uyandırırsak A V M ile gelecekler abi.
Ya şu an bir tek beni gördüler yani.
Bütün Rozhok
Tek bile sanıyor olabilirler beni.
Yok abi. Tek sen öyle cesaret edemezsin yani.
Yaklaşıyorlar.
Öyle bir tek olmadığını.
H S yedi. H S yedi üç level kaskı var büyük ihtimalle.
Arkaladılar bizi, arkaladılar, arkaladılar.
Neredeler?
Toros geldi, Toros geldi. Beni görmedi burada. Burada adam. Geldi, beni görmedi.
Görmüyorum ben şu an.
Bir dakika. Benim orada, benim orada. Benim tarafımda ikili evlerdeler.
Yaklaşıyorum sana doğru.
Ben yukarıdan destek vereyim.
Burada abi.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Bunlar yaklaşmış bu arada, dağın oradalar.
Aşağı atladı yani. Bir evi temizlememiz lazım.
Tamam, onlar bize yaklaşıyor işte, o yüzden dedim ya zaten. Ben siz oraya bakın, ben buraya bakıyorum.
Tamam.
Abi gel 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 evin içinde. Beni baydı. Gel abi evin içinde canı bir canı bir. Bunu öldür abi. Öldür abi beni kaldırsana abi.
İçeri kaç. Tamam tamam. Diğer o şeye kaç.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Diğer evde, diğer evde.
Canı yedi ya.
Birini baydım. Bitirdim.
Robin oradan geldi ya.
Bizim arkamızda geldi ha bu arada. Haberiniz olsun.
Geldi abi geldi geldi.
Tamam.
Yani o deminki dağ tarafındaki gördüklerimiz.
Yani evde biri var, dikkat et.
Enemies ahead!
Aynen oraya diyorum ya işte.
Enemies ahead!
Onu vurdun mu?
Tepede mi abi?
Tepeden göremiyorum şu an ben.
Enemies ahead!
Şuraya eve çıkıyorum.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Sizin oradaki bitti mi? Tepede kimse gözükmüyor şu an. Ama var orada da adam.
Kaskı gitti abi.
Ha, gördüm.
Kaskı gitti abi onun.
Tamam.
Kaskı şu an.
Yo, bir kişi var orada kasklı. üç üç kaskı olan.
Yok kaskı gitti abi ben vurdum onu. Tepenin arkasına kaçtı. Sisi kim attı abi?
Aynen. Sisi bizden atan olmadı galiba.
Sisi sen mi attın o? Abi sağdan açıldılar. Bir tane yedi abi.
Enemies ahead!
Bir tane daha.
Ben göremiyorum şu an.
Bir tane de yedi.
Benim görüş açımda değiller.
Enemies ahead!
Ben size doğru bir yaklaşayım da benim görüş açımda değiller çünkü.
Yedi kaçtı abi arkaya.
Hala değiller. Nerede bunlar?
Bir tane daha yedi. İçeri girdi tekrar.
Yedi kaçtı abi.
Enemies ahead!
İki kere yedi indi.
Sadece onlar mı kaldı acaba?
Arkamız gelebilir yalnız abi, dikkat edin.
Ya sadece üç
Çıkıyor.
Yok beş kişi abi.
x var ya.
İçeri taraftan doğru gidiyor.
Enemies ahead!
Açım yok şu an.
Abi önünde önünde. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum abi. Sana kaldı. Arkanda abi, dört numara arkanda.
Sağında sağında. Yardıma geliyorum.
Abi onlar çok yedi. Onların ne kask kaldı ne yelek kaldı.
Onları sı- sıkıştırıyorlar ya.
Bu tarafta var.
Tamam bitti.
Tepeden de bakacak
Enemies ahead!
Sağda da birileri var ya. Ha, onu görmedim ben bak. Ona bakmamız lazım abi. Aynen.
Ses buradan geldi.
Bak o tarafta. Aa, biz alan dışıyız abi. Alana gitmemiz lazım.
Onlar alanda.
Şu tarafta adam var.
Marked a location.
Abi. Ötekiler bitti mi abi?
Vallahi burada bir kişi varmış galiba, onu da biraz arkadaş bitirdi. Bunun alana doğru yaklaşalım tepeye.
Orada ikiydi abi.
Bir kişi vardı.
Ben üçte bir yaklaşıyorum sağdan.
Demek ki bizden önce bu taraftan gelenler bitirdi onları daha önce görüp.
Çıkıyor adamlar yaklaşıyor herhalde.
Araç geliyor. Araç geliyor.
Araç geliyor.
Şurada.
Enemies ahead!
Nerede? Tamam abi.
Şurada.
Çok güzel abi.
Bunlar bizi orada tepeleyecek galiba. Tepelemeye çalışacak. Şurada.
Abi sağımızda var.
Enemies ahead!
Arka tarafta.
Sağımızda var. A V M'li susturuculu A V M'si var.
Arka. Şöyle.
Araç hareket ediyor tekrar.
Bak araç geliyor.
Araç tam nerede?
Sağa bakıyoruz da.
Ha şurada.
Abi sağımızda
Enemies ahead!
Şurada burada.
biri var. Abi
Gördüm. Şurada bak
Enemies
nerede bu adam?
adam.
ahead!
Şurada. Şurada. Sağın arkası şey. Şunun altında.
Bir dikkat, bir, bir dikkatlerini çeksenize. Arka atıyor.
Altı. Tamam.
Öldü abi o.
Tamam burası da.
Tamam.
Tamam, sağ seni.
Oha
Alana girdi.
Enemies ahead!
lan düşmedi. Burada burada burada. Ya aman ya. Benim gibi üç x'im ben var ya.
Nerede abi? Abi beni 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 düşürdü. Geldim geldim geldim.
Bekle bekle. Bekle.
<laughs> Beni kaldırabilecek misin abi?
Tamam sen önü tut, önü tut.
Kaldıracağım.
Bak bomba gelecek, orada durmayın.
Tuttum.
Bomba da gelecek.
Tamam tamam.
Geri.
Aynen.
üç numara geri çekil. üç numara sen geri çekil.
Tamam tamam. Kaldırdım zaten neredeyse.
Ben kalktım abi.
Geri gel.
Bombalan ya adama, yok mu bomba?
Bende bomba bitti ya.
Tamam.
Nerede şimdi bu adam ya?
Çukura girin ya. Beraber hep beraber girin çukura bak.
Tek kişi zaten ya. Yürü basın ya.
Burada abi.
Bas bas. Tek kişi.
Bas abi bas.
Dikkat et. Dikkat et.
İşte işte ben onu
Bravo. İşte bu kadar ya.
Öldü aman.
Abi.
İşte bu kadar. iki on dört leş. Fena değil. Kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.